Bir şahsın hanımı hastadır. Hanımına şifa olsun diye bir deve satın alır. Devenin üzerine eşyaları yükler, dağ dağ gezer. Gezdiği yerlerde otlardan ilaçlar yapmak suretiyle hanımına şifa olsun diye uğraşır. Günün birinde padişah veya o günkü bey tebdili kıyafetle etrafta geziye çıkar. Bu adamın çadırına denk gelirler. Adam misafirlerin kıyafetlerinden biraz durumlarının iyi olduğunu sezer. Onlara bir şey ikram edecektir ama ikram edecek bir şeyleri yoktur. Hanımıyla çadır içinde istişare ederler. Der ki ya bu misafirlere ne ikram edelim? Nihayetinde deveyi kesmeyi, etini pişirip etlerini adamlara ikram etmeyi planlarlar. Bunu uygularlar. Deveyi keser adam. Beye ve misafirlerine yedirir. Tabi bu arada hanımı da yer. Adamlar karınlarını doyurduktan sonra kalkar giderler. Giderken de şöyle der o bey. Benim adresim filan yer. Eğer başın dara düşerse, ihtiyacın olursa buyur gel der. Hanımı devenin etinden yedi ya, hanımı şifa bulur. Hani o vakte kadar deve onların yükünü taşıyordu. Bunlar gittiği yerlerden, otlardan, çöplerden ilaç yapıyorlardı. Hanım yesin diye uğraşıyorlardı. Hastalıktan kurtulsun diye. Hanım hastalıktan bir türlü kurtulamamıştı. Nihayetinde devenin etini yiyince kadın şifa buluyor. Adam şöyle diyor. Aa, meğer diyor, şifa bizim deveciğin etindeymiş diyor. Tabii mevsim yaklaşıyor. Kışa doğru taşınmaları lazım. Yani deveyi de kestiler, bir tane deveye ihtiyaçları var. O ağırladıkları misafir demişti ya hani eğer başın dara düşerse bir ihtiyacın olursa gel diye. Gider o adrese. Bakar ki bey ya da sultan. Cuma günüdür. Aradığı şahsı varır, adresten sorar. Derler ki cuma namazı için camiye gitti. Camiye gider. Camide işte o şahsın bey midir, sultan mıdır, kimse görevlileri var. Onlara sorar, der ki ya ben filancayım. Filan vakitte şöyle şöyle bir olay yaşamıştık. İhtiyacın olursa dara düşersen bana gel demişti. Onu görmeye geldim der. Derler ki yukarıda mahfil var. Mahfilin içinde namaz kılıyor. Sen mahfile girme, orada bekle. Çıkınca konuşursun derler. Çıkar, namaz biter, elini açar. İhtiyar dua eder. Dua ederken yan taraftan o bey ya da sultan adamı görmüştür. Onun ne için geldiğini de tahmin etmiştir. Şöyle yapar. Ya Rabbi bana hanlar ver, kervansaraylar ver falan filan. Böyle büyük büyük şeyler ister. Gariban adamcağız şöyle düşünür. Aa der, bizim ihtiyaç belirlemeye geldiğimiz şahıs bizden daha çok muhtaçmış der. Elini yüzüne çalar, adamla görüşmeden çıkar gider. Tabii bey ya da padişah kimse durumu anlamıştır. Hemen bir deve üzerine yiyecek içecek nevale düzenlettirir ve çadırın olduğu yere gönderir. Der ki bunu işte filanca efendi gönderdi. Şimdi bizim kültürümüze işlemiş olan Bu şey mesela Avrupa'ya gidiyorsunuz, böyle bir anlayış yok. Ama bakın Selçuklu'nun ve sonrasındaki bizim devletlerimizin yaşadığı coğrafyada en azından ben kendi bölgemden biliyorum mesela. Antalya'dan başlıyorsunuz, Alanya'dan bir kervansaraydan. Şurada Orta Anadolu'da Konya'dan, Aksaray'dan, Niğde'den Kayseri'ye, Kayseri'den Sivas'a, Sivas'tan Erzincan, Erzurum tarafına gidiyorsunuz. Böyle zincir gibi dizilmiş kervansaraylar var. Bu bizim medeniyetimizin insana bakışı ve onunla alakalı nasıl bir anlayış geliştirdiğinin resmi tecellisidir.